Selam arkadaşlar. Bugün Android ekran okuyucusu olan TalkBack eğitimi videolarımızın ilk bölümüyle karşılaş, karşınızdayım. <clears throat> Bu bölümde TalkBack temel hareketlerini öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle TalkBack'i açalım.
TalkBack açık. Ana ekran.
Evet.
Radyo.
<clears throat> TalkBack açık olduğu zaman cihaz görme engelli moduna geçiyor ve bunun temel hareketleri <clears throat> var. Yani kullanım değişikliği sağlayabiliyor. Mesela bir ögeyi etkinleştireceğiz diyelim. Şu üstte mesela
Radyo. Çevirmen. Play Store.
Play Store açacağız derken iki kez dokunup açıyoruz.
Play Store.
Ana ekrana gelelim.
Ana ekran.
<clears throat> Ee, peki aramalar sırasında aramayı sonlandırmak için ise <clears throat> iki parmağımızla çift dokunacağız. Yeni nesil artık TalkBack güncellendiği için TalkBack menüsünü açabilmek, yani öncelik kaydırmayı nasıl yapacağız?
Ana ekran iki bölü on yedi.
İki parmakla kaydırarak kaydırmayı yapacağız.
Ana ek Ana ekran. Ana ekran bir.
TalkBack'i kısa yollarla kontrol etmek için birkaç tane de kısa yol var. Ekrana üç parmakla bir kez dokunup TalkBack menüsünü açtım.
TalkBack menüsü.
Hemen size bir menüyü dinleteyim.
TalkBack menüsü. İşlemler. Gezinme. Ekranın başından başlayarak oku. Sonraki öğeden başlayarak oku. Son söylenen ifadeyi kopyala. Son söylenen ifadeyi harf harf kodla.
Şimdi bunların açıklamasını yapayım. İşlemler, herhangi bir öğe üzerinde işlem varsa bunları içerir. Gezinme, karakter, kelime, paragraf ve satır bazında okumasını sağlar. Ee, ekranın başından başlayarak oku dediğim gibi, yani TalkBack'in en üstten en alta doğru okuması. Sonraki öğeden başlayarak oku ise e, TalkBack'in imleci neredeyse oradan başlayarak sonraki öğelere gidip okuy- okuyacaktır. Son söylenen ifadeyi kopyala seçeneği ifadeyi kopyalar. Yani son söylediğini kopyalıyor. Son söylenen ifadeyi harf harf kodla da şu.
A, N, A, boşluk, E, K, R, A, N, boşluk, bir, boşluk, eğik çizgi, boşluk, bir, yedi.
Yani son söylenen ifadeyi harf harf söylüyor.
Talkback menü. Son, son söylenen ifadeyi tekrarla.
Son söylenen ifadeyi tekrarla ise Talkback'in söylediğini anlamadıysanız bu seçeneği etkinleştirerek son söyleneni tekrarlatabiliyorsunuz.
Sesli geri bildirim açık.
Sesli geri bildirim açık. Sesli geri bildirim
Son ses son sesli geri bildirim açık.
ses efektlerinin açık veya kapalı konuma gelmesini sağlıyor.
Titreşimli geri bildirim kapalı.
Titreşimli geri bildirim ise titreşimli olarak geri bildirim sağlar, sağlıyor.
Ekranda ara.
Ekranda ara, bu eskiden Talkback'te yoktu. Talkback'te şimdi gelmiş. Bu seçenek ekrandaki öğeleri aramanızı sağlar. Mesela WhatsApp varsa ekranda WhatsApp yazdığınız zaman hemen sizin karşınıza çıkar ve imleci oraya yerleştirir.
Ekranı gizle.
Ekranı gizle ise e, şifre veya e-posta girerken ben göremiyorum, başkaları da görmesin diye bu seçeneğini de kullanabilirsiniz. Ekranınızı bildiğiniz kapatıyor.
Sesli komutlar.
Sesli komutlar Talkback'i sesinizle kontrol etmenizi sağlar. Mesela hani bu kodları ekranın başından başlayarak oku dediğimiz zaman Talkback sesli komut algılayıp ekranın başından başlayarak okuyacaktır.
Talkback ayarları.
Talkback ayarları mevcut. Talkback'in ayarlarına götürür bizi.
Metin okuma ayarları.
Metin okuma ayarları ise bu Talkback'in sentezleyicisini değiştirmek ya da konuşma hızını, perdesini, ses perdesini ayarlamak için ayarlar.
Sistem işlemleri.
Sistem işlemleri ise sistemde bulunan işlemleri içerir. Bir bakalım neler varmış.
Sistem işlemleri. Tüm uygulamalar. Hızlı ayarlar.
Hızlı ayarlar, tüm uygulamalar.
Tüm iptal. Ana. Ta. Ekranı gizle. Ses, tat, met, sis, bre, resmi açıkla. Braille ekran ayarları.
Braille ekran ayarları ise Braille ekran kullanıyorsanız Braille ekranın ayarlarını içerir.
Resmi açıkla.
Resmi açıklasa şu
İp, resmi açıkla.
açıklamada ama e, resimlerdeki <clears throat> metinleri ve kişileri İngilizce olarak seslendiriyor.
Saydım kaç gün oldu?
Türkçe versiyonu gelmedi henüz. Talkback temel hareketleri videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomda Talkback'in diğer hareketlerini de göstereceğim.
Süper Screen Recorder.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.